Hı. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorum? Savaş. Alın. Hemen birebir savaş atıyoruz. İkinci arenada. Vallahi <laughs> vallahi durdurdu. Valkür atayım, bir de iskelet ordusu. Oo. Bu alev topu kötü oldu işte. Ya. Adamda her şeyin counter'ı var ya. Drop ölsün. Ya. Lan mini Pekka. O mini Pekka bunu tekte alıyor. Prens nasıl tekte alamıyor ya? Saçmalığa bak. Ender kart destansı karttan güçlü olamaz. Ya. <laughs> Ya ben senin gibi adam ya. Vur vur birazcık. Çuu. Şu yavru ejderha. Ha. Bir goblinlerle bu olur. Bir şey atma artık ya. İnsanın iksiri kalmaz falan. Şimdi şövalye atacak, gerek duymadı. Gel bombacı iskelet ordusu. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen bittin. Sen kazanacağını mı sanıyorsun şimdi? Ah! Ya kuleye atacaktım. Alamasınlar kuleyi. Hemen şeyin gelmesi lazım.
Abi. Heh. 3 4. İşte budur. Zaten ani ölüme kadar dayanırım. Prens atayım. Siz gelin bir. Prens atamadım. Valkür attım. 5, 5, 5, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Denene. Yeni indirdim bu uygulamayı da. Bir tane daha maç yapalım. Yapamadım. Sonra videomuzu sonlandırırız. Nasıl sonlandırılıyor onu da bilmiyorum. Boş ver. Öğrenirim. Kombomu yaptım abi. Prens. Merhaba, ikisinin de counter'ı. Lan o tek başına onu alır ki. Çok kolay bir galibiyet oldu bu. Çok kolay oldu. O yüzden bir maç daha yapacağız. <laughs> Çok seviyorum bunu, bu emojiyi. Bana attıklarında. Yani bu çok kolay bir savaş oldu. O yüzden kombomu yapınca iskelet ordusunun olması lazım. Küçük kart attım. Ya iskelet ordusu attı. Ya bir de iki seviye attı iskelet ordusunu. Ver alev topunu ver. Ver çabuk ver. Ver çabuk. Ver. Goblin at. 9 olmasını bekleyeceğim eğer ağır bir şey atmazsa. Yok ya, o kule sıkıntı yok bunda. Komboyu yapıyorum.
Tamam, o kuleye de gidebilirsiniz. İskelet ordumu da atayım. Bombacımı da atayım. <laughs> O kule her türlü bizde. Mini Pekka'yı hızlandırdı prens. Çok iyi oldu. O kule her türlü bizde kardeş. Bu maç her türlü bizde. Bu maç her türlü bizde kardeş. <laughs> Sen öyle iskelet ordusu falanla çırpın. Bir klan sandığın, şey taş sandığını tamamlayalım. İskelet attı. <clears throat> Ben kombomu yapıyorum yine. Bak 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 bak, Mini Pekka da hızlandı. Tak. Tak tak. Goblin atayım. Gel bombacı. I am the bombacı. Gerisi çok acı. I am the bombacı. Ya, <laughs> yıldırım hasar vermiyor. Maç bizde. Hemen açıp videomuzu bitiriyoruz. Yükseltme var ya bir sürü. Silahşörü yükseltemiyoruz. İskeleti yükseltme ya iskeleti. Minyon belki kullanırım. Yükselteyim. Ya iskeleti yükselt ya. GP kazanmak için. Videomuzu bitiriyorum. Nasıl bitiriyorum?